İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer yeniden deprem bölgesine giderek Hatay'daki koordinasyon merkezini ziyaret etti. Afet bölgesinde görevli 16 daire başkanlığına bağlı ekiplerle durum değerlendirmesi yapan Başkan Soyer, alanda kurulan birimlerin çalışmalarını inceledi. Özveriyle çalışan personele teşekkür eden Başkan Soyer, depremzedelerin her zaman yanlarında olacaklarını ve yaralarını sarmak için çalışacaklarını söyledi.
İlk günden beri arkadaşlarımız adım adım buradaki hizmet koşullarını iyileştirmeye yönelik gayret harcıyorlar. Her gün koşulları iyileştirerek daha fazla, daha sağlıklı, daha güzel hizmet üretecek noktaya geliyoruz. Sahra Hastanemizle, mobil mutfağımızla, arama kurtarma ekiplerimiz, itfaiye dairemizle, katı atık dairemizle 16 daire başkanlığı şu anda burada hizmet veriyor. 700'ün üzerinde arkadaşımız var. Yani ilaçlamadan veterinerlik hizmetlerine kadar <clears throat> birçok alanda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Şu anda da ilk saatlerden itibaren burada görev yapan itfaiye ekibimizle beraberiz. Arama kurtarma çalışmalarını burada çok ciddi bir şekilde günlerdir sürdürüyorlardı. Bir bölümü artık başka bölgelere nakledildiler. Burada da şu anda 60 civarında yine itfaiye personelimiz hizmet vermeye devam ediyor. Enkaz kaldırma çalışmalarına iştirak ediyorlar. Kısacası her biriyle iftihar ediyoruz. Her bir arkadaşımla gurur duyuyorum. Çok zor koşullarda, çok yoğun bir tempoda, çok yorucu bir çalışma ortaya koydular. Çok can kurtardılar, çok derde derman oldular. O nedenle İzmir adına gurur duyuyoruz. Her birine minnettarım. Her biriyle iftihar ediyorum. Daha uzun süre görev yapacak arkadaşlarım burada. Ama her gün hizmetin kalitesini, hizmetin alanını genişleterek, yükselterek, çoğaltarak devam edeceğiz. Yaraları sarmaya devam edeceğiz. Buradaki vatandaşlarımız nefes alana kadar yanlarında olacağız. Yani en zor bölümü suyla ilgili bir bölümdü. Yani su verilemiyordu. İskenderun'a örneğin su veren terfi istasyonlarından biri %25 kapasitesini sağlayan istasyon arızalıydı. Arkadaşlarım onu tamir etmeyi başardılar. Oradan su vermeye başardılar. Daha sonra bu hizmeti genişleterek sürdürdüler. Şu anda 3'te 2'sine su verebilir hale geldik. Bu da çok kıymetli bir çalışma.
Yani her alanda, hayatın her alanında arkadaşlarım belediyecilik hizmetlerini İzmir'de nasıl sürdürüyorlarsa burada da en mükemmel şekliyle sürdürüyorlar.
Başkanım son olarak Hatay'ın dışında Osmaniye, Adıyaman, Maraş demiştiniz.
Evet.
Orada durumlar nasıl? Orada da aynı şekilde görecek miyiz?
Yarın sabah Osmaniye'ye erken saatlerde gideceğim. Osmaniye'de orada çok yoğun bir çalışma bizi bekliyor. Arkadaşlarım ilk günden beri orada da çok yoğun bir gayret içindeler. Bakalım yani bu çalışmayı sürdüreceğiz.
Önde bir vatandaş kesti. Köylerde insanlar hayvancılık yapıyor.
Bir şey var. Baraj hattı boştu. Ben görüştüm. Dün valilikte toplantı vardı. Bu baraj hattını devreye aldıklarını duydum. Şimdi yine suyu alamıyoruz baraj hattı olduğu için ama şu TOKİ'lerde bir şey buldum. Su bulduk. Bugün buldum onu. İşte hatta karşı tarafı da aktarmak kaydıyla yarın başlıyorum.
Karşı taraf nedir?
<clears throat> Caddenin karşısındaki çadır içinde.
Grubu hiçbir belediye bunu tutmuyor. Hiçbir belediyenin öyle bir grubu yoktur. Yani buna adli yargı da dahil ki zaten bizim oradaki Bursa Cumhuriyet Başsavcılığından gelen.
Başkanım merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Elini öp başkanım, hoş geldin.
Söyle. Oh canım canım. Ha.
Merhaba, hoş geldin. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Ömer abi nasılsın?
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldin.
Ama tek bir sorunumuz bizim elektrik başkanım.
Hoş geldin.
Elektrik.
Hoş geldin.
Tamam, Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk.
Ya
Allah razı olsun. Eksik olma. Sağ ol.
Allah işin
Güzel.
Biraz yükselsin bu paletlerle beraber.
Süper olmuş.
Bu taraf yine ayrı bir oyun ayarı.
Mükemmel olmuş. Mükemmel olmuş. Çok güzel.
Bugün çok güzel videolar var.
Göster. Aferin sana. Evet.
Allah sizden razı olsun. Biz sizden çok memnunuz. Allah çok razı olsun.
Sizlerden de. Arkadaşlar bir gezdirecekler, bir dolaşalım istiyorum da. Var mı bizim yapabileceğimiz bir şey?
Allah razı olsun. Yaptığınız kadar
Fazlasıyla yapıyorlar çok şükür. Hiçbir şeyimizi eksik etmiyorlar hamdolsun.
Sosyal yardımlardan ben Ozan Tan ismim. Evet, depomuz burası. Şu an 450 paket gıda kolimiz.
Bekliyoruz başkanım. Makinelerimiz geldi. Konteynerin içine koymamız lazım.
8 makine, 8 kurutma makinemiz var. Çadırların altlarına sermek için.
Kolay gelsin.
Merhaba. Taban halıları olarak kullanabiliyoruz. Halıları çadırların altlarına atılmıyor sermemiz için. 98 burada, 18 de burada yatağımız var. Toplam 127 tane yatağımız var şu an teslim etmek üzere. Buradakilerin de hepsi yine karşılık biraz karışık gibi.
Hay Allah. İyi, çok iyi.
Şimdilik burada, şimdilik burada yanımızda duruyor.
Güzel bir şey ama.
Artık İzmir'e döndüğümüzde o da bizimle yaşamaya başlayacak artık.
Hadi kolay gelsin. Peki.
Tırı yönlendiriyor. Tırdan destek hizmetleri ve zabıtayla birlikte indirim yapıyoruz. İnerken içeride tasnifleniyor. Yani işte
Tırdan tasnif şey olarak envanter listesiyle beraber geliyor.
Envanter listesiyle geliyor ama yeri hani karışık olduğu için tırın içerisinde İnerken depoda ona göre düzen alınıyor.
Anladım. Sağ ol, sağ ol. Allah yardımcınız olsun. Elinize emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Başaracağız yani. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun hocam, emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Nasılsınız başkanım?
Merhaba, merhaba kardeşim. Evet, merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar.
Paramedik arkadaşlar, Doktor Necip Bey,
Evet, merhaba. Merhaba.
sağlıkçı arkadaşlar. Her daha yolda gelecek. Bunlar çekirdek malzeme.
Ne malzemesi bunlar?
Bunlar ilaçlar, Tıp Bey, dahili uzmanımız.
Merhaba hocam, nasılsın, iyi misin?
Bizim çok işimize yaradı. Köpeklerimizle birlikte eşleştirdiğimizde hem termal ısının verdiği reaksiyonu gördük, hem arkasından köpeklerimizin verdiği reaksiyonla orada canlı. Yani altı canlıyı bulmamızın unsurlarından biri oldu. Bu teminatı da biz verebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü askeri amaçla kullanmayacağımız için.
Doğru.
Kaynağı dediğimiz teknik araçlarla dolu araçlarımız, ara verdiğimiz çadırlarda. Ve herkesin yeri ve dönemi belli ve turluyoruz.
Haydi Emir.
Tek Hatay yeri.